Bu hanımefendi galiba Türkmenistan uyruklu. Eyüp Bey, niçin kaçıyorsunuz peki?
Kapat!
Araştırma yapamazsın.
Hangi T V'den?
Şehitlerin kanı üzerinden birilerinin sömürmesi doğru.
Tesis baştan aşağı gerçekten yağmalanmış.
İyi akşamlar. Ekranların tek araştırmacı gazetecilik programı Deşifre'den en iyi dileklerle merhaba. Bu akşam Deşifre'de yediden yetmiş yediye herkesi çok yakından ilgilendiren hayati bir meseleyle karşınızdayız. Konumuz hayatın kaynağı, yaşamak için olmazsa olmaz en temel ihtiyacımız su. Daha önce hatırlayacağınız gibi gıda ürünlerindeki hileleri ortaya çıkarmıştık. Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı yayınlarımızın ardından hile yapan gıda firmalarını adlarıyla ve markalarıyla birlikte ifşa etmiş, et, etmeye başlamıştı. Şimdi de vatandaşa çok affedersiniz lağım suyu karışmış berbat suları tertemiz kaynak suyu diye içiren sahtekarların ipliğini pazara çıkaracağız. Önce içme suyu rezaletini nasıl belgelediğimizi gösteren bandımızı izleyelim. Ardından canlı yayında uzman konuklarla birlikte karşınızda olacağız.
Deşifre yine gündeme damgasını vuracak ve yine çok konuşulacak bir dosyayla ekrana geliyor.
Tek tek ayrı ayrı firmalardan bu damacanaları topladık. Her biri farklı bir markaya ait.
Deşifre ekibi damacana sularını mercek altına aldı ve skandal sonuçlar ortaya çıktı.
Hepimizin e, tükettiği bu damacana sularda neler var onlar çok ayrıntılı bir şekilde incelenecek laboratuvarlarda ve bu beşer tane damacanaları ayrı ayrı laboratuvara, toplam on laboratuvara götüreceğiz bu damacanaları.
Deşifre ekibi aralarında çok ünlü markaların da bulunduğu elli beş ayrı markaya ait damacana sularını Sağlık Bakanlığı yönetmeliğine uygun olarak TÜRKLAB üyesi laboratuvarlara analiz ettirdi. Yapılan analizlerde alınan damacana su numunelerinin çoğunda yüksek miktarda mikrop saptanırken bazılarında da ne yazık ki kanalizasyon kalıntısı tespit edildi. Peki vatandaşın sağlığıyla kimler nasıl oynuyor? Hijyenik koşullarda doldurulması gereken damacanalar gerektiği gibi temizlenmiyor mu? Yoksa vatandaşa dereden doldurulan sular mı içiriliyor? Analiz sonuçlarına göre hangi firmalar vatandaşa mikroplu su içiriyor? Hangi damacanalarda kanalizasyon kalıntısı saptandı? İnanılmaz skandalın perdesi deşifrede aralanıyor. Şok analiz sonuçları şimdi.